Betül, Emel az önce ne dedi biliyor musun?
Betül'ün Sündüz'ü ya da beni ya da Su'yu kendine rakip olarak görmesi bir kere çok yanlış. Gerçekler ortada zaten. Bilmiyorum ya, Betül'e tuhaf bir şey oldu gerçekten.
Benim senden fazla kolyem var Emel.
Tamam, kolyen olabilir ama benim de senden fazla burada bulunmuşluğum var.
Kolye vaktin olsun, tarzın, tarz.
Taşınmışlığım. Ben tarzımla buradayım Betül. İkide bir de bana bu kolye mevzunu gözüme sokup durmayın.
Tamam. Bak herkes bağırıyor.
Ben başından beri buradayım yani.
Tamam Emel. Herkes bana bağırsın.
Hayır, sürekli aynı şeyi yapıyorsunuz ya.
Başından beri olman ne demek?
İkide bile kimse gözüme sokamaz yani.
Kıyaslanamaz mı?
Kıyaslanamaz.
Kıyaslanamaz.
Evet, ben başından beri buradayım.
Niye benim 3 tane kolyem var?
Bir tarzım olduğu için buradayım.
Tamam.
Yani o konuda yok benim kolyem, yok onun kolyesi.
Hı. Ama kıyaslayamaz Betül bizi onunla diyemezsin o zaman.
Hayır Betül, tarz olarak kıyaslayamazsın.
Burada başarıyı kolye gösteriyorsa ben senden başarılıyım.
Ben 22 haftadır buradayım neredeyse. Başından beri buradayım ve yarıştığım haftanın her defasında da en az 17-18 kere o kolyeyi almak için koştum. Potada olduğum günler bile puanım yüksekti.
13'te 14 kere 15 kere potadayım.
Ben potadayken bile puanım yüksekti yani.
Bak bağırarak konuşuyorsunuz.
Hayır bak, ikide bir de bunu söylüyorsunuz.
Sonra ben bağırınca niye bağırdı oluyor?
Eğlenme potasındayken bile benim puanım yüksekti ki geri oturuyordum orada.
İyi değil. Tamam ama hep potadaydın. 15 hafta potadasın.
Canım bu potadayken bile puanlarımı diyorum iyi hesapla. O zaman bana bunu ikide bir de bunu söylemeyeceksin bunu.
Hesaplıyoruz zaten. En düşük puanlı olan çıkıyor potaya. En düşük puanlı olan çıkıyor potaya.
Demek ki benim hep bir puanım diğerlerine göre yüksekti ki ben geri gidiyordum.
Tamam ama düşüktü ki ilk üçe kaldın hep.
Öyle mi diyorsun?
İlk üçe kalan çıkıyor oraya.
<laughs> Şimdi sen benden tarz olarak daha mı iyisin yani?
Tamam değilim demek ki bunun cevabını verirler. Podyumda.
Versinler hemen hemen söyle.
Ben geldikten sonra senin potaya düşme olasılığın daha da yükseldi hemen. Sen evet benden çok potadasın.
Boksan.
Artı ben 3 kolyeliyim. Eğer burada kolye bir başarıysa ben senden başarılıyım demek ki 3 kolyem var.
Burada kalmak da bir başarı canım.
Ve ben 13 haftada 3 kolyem var.
Başından beri burada kalmak da başarılı.
Bak mesela sen bu hafta kolye bile alsan yine ben senden başarılıyım.
Ben Sündüz ve Su başarılı oluyor.
Hayır, ne alakası var?
Kusura bakma.
13 haftada 3 kolye başarı değil midir?
Kolyeyi takamamak demek başarısız olmak demek değil.
Tamam, 13 haftada 3 kolye.
Biri kolye mi dedi, 5 kolyeli geldi
Aa, geldi 5 kolyeli geldi.
Su 13 haftada 3 kolye bir başarı mıdır değil midir?
canım. Evet.
Peki 21 haftada
Peki ben başından beri burada başarısız mı devam ediyorum yani? Bu o mu demek?
Ben seninle konuşmuyorum zaten bir.
Ay konuşma lütfen. Mümkünse konuşma ya. Of, Su herkese laf atacak, söyleyecek, konuşacak. O zaman çok güzel olacak. Ben Su'ya bir laf atınca doğru olan Su Hanım küsecek. Yok böyle bir dünya. Böyle bir dünya yok. Yeter ya. Dünden beri bana 10 tane kapris atıyorsun. Konuşma sen konuşma.
Kaprisliyim bağırma.
Aa, sıkıldım.
Kaprisliyim ben.
Yeter.
Bağırma meselesi en çok ben bağırırım burada.
Birinin bir gün iyi olduğunu söyleyeceğim. Sudan Su Hanım küsecek, bana bağıracak.
Kankam Miray'a git.
Yok böyle bir şey.
Kankam Miray'a bu ayakları yap canım.
Ya ne bu? O gün Su kabul et, Mira senden daha şıktı, o kadar.
Sana ne?
O kadar.
Şıksa sana ne?
Bu kadar niye kuduruyorsun?
O zaman Betül de senden daha şık.
Ben sana demedim ki Su başından beri bu.
Betül senden daha şık.
Gerçekten mi canım?
Evet
evet
O zaman bir İzle bakalım.
gerçekten. Eğer Mira benden daha şıksa Betül de senden daha şık.
Ne oldu? Kudurdun mu? İşte suyu böyle dalgalandırdım.
Ben zaten ondan daha şıkım ki 13 haftada 3 kolyem var.
Bir haftada suyu sesi çıkmıyordu.
O şu an kolye bile alsan sen benden yine başarılı
Şu an suyu böyle
Sen de bir haftadır sönmüştün.
değilsin.
Emel'in artık devri kapandığı için kendini sadece ve sadece ön plana atmak için beni kullanıyor. Ben de sadece buna sinir oluyorum. Hiçbir zaman Emel'den hoşlanmadım. İstediği kadar bana sallasın. Onu kale alan yok zaten. Teşekkürler.
istediğim zaman işte böyle suyu kaynatırım ben.
Tamam canım.
Hadi ben gidiyorum kombinimi denemeye. Vakit kaybettirmeyin bana.
Emel, senin suratın neden asık? Keyfin iyice kaçtı galiba.
Aşağıda keyfimi kaçıran olaylar oldu tabii, tartışmalar falan. Betül'le Sündüz tartışıyordu. Sonra ben Sündüz'ün haklı olduğunu söyledim ki haklıydı o konuda. Sonra Betül işte beni ona yancılık yapmakla suçladı ki ben hayatım boyunca hiç kimseye yancılık yapmadım. Hele hele bu programda hiç kimseye yancılık yapmadım. Bunu herkes bilir. Sadece doğruyu söyledim. Doğru olanı onayladım. İşlerine gelmedi. Su falan girdi araya, tartışma çıktı falan. Böyle alevli alevli ben de kendimi buraya attım şimdi hepsi bulabilmek için.
Sen en son Mira'nın şık olduğunu savunmuştun mesela. Mira hakkında fikirlerin nasıl oldu da bir anda değişti?
Evet, Mira ile alakalı genel olarak bir ironi olarak konuştum. Ama pazartesi günkü kıyafeti için de şık olduğunu söyledim. Doğru bir tane değil mi? Ama genel olarak baktığın zaman suyu kızdırmak, Betül'ü kızdırmak adına bir ironi yaptım. O da onu çok ciddiye aldı. Kendisini çok tarz falan ilan etti.
İronilerin devam ediyor mu?
Ya bugün hiç ironi yapmadım. Bugün sadece aşağıda biraz önce suyla tartıştım.
Artık ironi yapmadığını farz edersek az önce söylediklerin Mira hakkındaki samimi düşüncelerin galiba.
Ya hayır, ne alakası var dış ses. Pazartesi günü etek şıklığında şıktı yani. Bunu kabul etmek lazım. Ben o ironide genel olarak söylemiştim. Mira'nın burada bir tarzı var. Tarzı olduğu için bu kadar zamandır kaldı falan diye.
Sen hala Mira'nın bir tarzı olduğuna inanmıyorsun sanırım.
Tabii ki inanmıyorum. Biraz böyle dalga geçmiştim. Suyu böyle taşırmaya çalışmıştım. Biliyorsun su musluklarını kapatmıştı. Bana gelmiyordu, laf atmıyordu falan. Şu anda çılgın vaziyette, çıldırmış bir vaziyette aşağıda benimle tartışıyordu. Tartıştık, tartıştık geldi. Bir de şöyle bir durum var, şunu söylemek istiyorum. Şimdi bugüne kadar Su bu evde o kadar çok arkamdan konuştu, o kadar çok arkamdan attı ki. Aa, ben bir tane gerçek söyledim, çılgına döndü. O konuşacak, söyleyecek, atacak, sallayacak. Okey, ben konuşacağım. Öyle bir dünya yok yani. Su Hanım, kendine gel bakayım, yavaş frene bas. Su, ben devir kapatır, devir açarım tatlım. Bu hafta puanlarım yüksek olduğu için, Emel Başkan kolyeye koştuğu için Su şu an çıldırıyor, kafayı yiyor, oraya saldırıyor, buraya saldırıyor. Ne yapacağını bilmez durumda.
Emel bu elbiseyi deneyecekti. Tabii ki ben üstün zekamla aldım bu elbiseyi ve denedim. Emel'in yüzünü görmen gerekiyordu. Böyle oldu.
Bu elbiseyi Emel mi daha iyi taşır yoksa sen mi?
Emel benim gibi taşıyamaz tabii ki. <laughs> Bana daha iyi taşır dermişim şimdi. Tabii ki ironi.
Emel öyle düşünmüyor ama eminim.
Emel'in devri çoktan kapandı. Çoktan artık taşıyamıyor. Çok zamanlar geçti o taşıma dönemlerinden.
Emel Betül'e neler söyledi biliyor musun?
Ben 22 haftadır buradayım neredeyse. Başından beri buradayım ve yarıştığım haftanın her defasında da En az 17-18 kere o kolyeyi almak için koştum. Potada olduğum günler bile puanım yüksekti.
Emel 13 hafta potaya çıktı ve ama bunu düşünüyor. Diyor ki benim puanım yüksekti. Potaya çıkarken puanının yüksek olması mümkün değil. Çünkü en düşük 3 puan potaya çıkıyor. En en düşük de gidiyor. Emel sürekli potaya çıkıyor. Demek ki en düşük puanlarda onun üstünde de 4 kişi var. Yani Emel'in kolyeye gitmesi 5 kişiyi geçmesi demek. Mesela bu denklem.
Ay bu bana olmadı Su. Hemen başka bir elbise almam lazım ya.
Tamam canım. Burada kaç kızız? 7 tane. 7 burada mı? Tuttum mu? Cepte. Ondan sonra A, B, C. A 30 puanda, B 29, C 28. C gidecek belli. Gidici bu C. Mira C gidecek. Ondan sonra A ile B ile C potaya çıkıyor. Burada da kaldı ne? D, E, F, G. Değil mi? Tamam. Bu D ile E ile F ile G kolyeye çok yakınlar. Asla kolye alamaz buradaki A. Yani Emel. Çünkü D ile E ile F ile G var.
Emel bu durumda genel sıralamada kaçıncı oluyor?
Beşinci oluyor. Yani kolyeye varması için 4 kişiyi ezip böyle fışt geçmesi lazım ki kolye alsın.
A, B, C, D, E, F, G, H.
Sen potadasın. 14 haftadır. Yani yarışmanın 4'te 3'ünde potadasın. Allah aşkına Emel. Olimpiyatlarda bile 5.'ye ödül yok. 3'te bitiyor. Sen asla alamazsın. Alamazsın. Tamam mı? Oldu. Elbiseme bakalım.